Bu dersimizde dışa açık ekonomiyi inceleyeceğiz. Bunun için öncelikle neyi bilmemiz lazım? Bazı kavramları bilmemiz lazım. Dışa açık ekonomide I S L M modeline geçeceğiz. Dışa açık ekonomi dediğimizde I S eğrisinin eğimiyle ilgili önemli bir bilgiye ihtiyacımız var. Şimdi hatırlayalım. I S'nin eğimi neydi arkadaşlar? bir bölü K çarpı B değeriydi. Doğru mu? Doğru. Kapalı ekonomilerde çarpan değeri nedir? bir bölü bir eksi C'dir. Peki açık ekonomilerde nedir? bir bölü bir eksi C artı M değeridir. Peki M değeri ne yapmıştır? Paydanın değerini yükselttiği için çarpan değerinin düşmesine neden olmuştur. Çarpan değerinin düşmesi de eğimin artmasına neden olmuştur arkadaşlar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Dışa açık bir ekonomide I S eğrisi kapalı ekonomiye göre daha dik çizilir arkadaşlar. O zaman şuraya çizdiğim tam yatık oldu ama tam yatık değildir. Siz anladınız beni. Dışa açık bir ekonomide I S neymiş demek ki arkadaşlar? Kapalı ekonomiye göre daha dikmiş. Sebebi nereden geliyor? Marjinal ithalat eğiliminin de çarpan analizine dahil edilmesinden geliyor sevgili arkadaşlar. Bu I S'nin dışa açıldığında eğimindeki değişmeyi anlatan bir durum. Ama ve lakin bunu daha detaylı inceleyebilmek için bazı kavramları ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Mesela döviz kuru nedir? Döviz kuru sistemleri hangileridir? Döviz kuru dediğimiz şey ülke paralarının birbiri cinsinden değeridir arkadaşlar. Kur kelimesinin diğer adı nedir? Paritedir sevgili arkadaşlar. Genellikle haberlerde duyarsınız parite lafını. Ee, süslü kelimeleri seviyor bizim spikerlerimiz. Peki ne varmış bu kurlar içerisinde? Esnek kur, serbest ya da dalgalı kur dediğimiz kur sistemidir. Bunun <clears throat> özelliği nedir? Döviz arz ve talebinin arkadaşlar, döviz arz ve talebinin pardon, döviz kurunun arz ve talep koşullarına göre piyasada kendiliğinden belirlenmesidir. O yüzden Merkez Bankası herhangi bir müdahalede bulunmaz. Döviz kuru bir lirada da dengeye gelebilir. Ee, üç lirada da beş lirada da dengeye gelebilir. Eğer esnek kur varsa yerli para değer kaybetti ya da yerli para değer kazandı gibi kelimeleri görebiliriz. Mesela şurada bir örnekle anlatalım. Esnek döviz kurunda, esnek döviz kurunda bir dolar iki T L'den üç T L'ye yükselirse sevgili arkadaşlar buna biz ne deriz? Yerli para değer kaybetti deriz. Ama iki T L'den bir T L'ye düşerse buna ne adını veririz? Yerli para değer kazandı adını veririz. Bakın dikkat edin, yerli para değerlendi ya da, ya da yerli para değersizleşti adını veriyoruz arkadaşlar. Peki devalüasyon, revalüasyon kavramlarını söyleyebiliyor muyuz? Hayır, tabii ki de ne yapamıyoruz? Söyleyemiyoruz sevgili arkadaşlar.
Peki ne işimize yarar yerli paranın değersizleşmesi ya da değerlenmesi? Bir ekonomide yerli para değersizleşmişse eğer bu ne demektir? Yerli mallar daha ucuz hale geldi. Dolayısıyla firmalar ne yapacaktır? Burada üretip yurt dışına satacaktır. Yani yerli paranın değersizleşmesi neyi artırır arkadaşlar? İhracatı artırıcı bir etki yaratır. İthalatın da azalmasına sebep olur. Tersi durumda da ithalatı artırıcı bir etki yaratır diyeceğiz. Sabit döviz kuru dediğimiz anda aklımıza kim gelecektir? Baba gelecektir. Kimdir baba? Merkez Bankası arkadaşlar. Burada Merkez Bankası kur düzeyini belirli bir oranda sabitler ve bunun dışına çıkmasına kesinlikle ne yapmaz? İzin vermez sevgili arkadaşlar. Ne diyor mesela? bir dolar hep iki T L olarak kalacaktır demesi nedir? Sabit döviz kurunu bize anlatır. Sabit döviz kurunda karşımıza ne çıkar? Devalüasyon ve revalüasyon gibi kavramlar çıkar arkadaşlar. Hemen onlardan bahsedelim. Devalüasyon dediğimiz şey nedir? Yerli paranın yabancı para karşısında değerinin düşürülmesidir. Bakın düşmesi değil arkadaşlar. Çünkü sabit kur var. Zaten para değer kaybedemez. Kim yapıyor bunu? Hükümet, yani Merkez Bankası yapıyor arkadaşlar. Peki ne için yapar? Ne demiştik az önce? Yerli paranın değersiz olduğu durumda karşımıza ne çıkıyordu? İhracatta artış çıkıyordu. O zaman devalüasyon yapmaktaki amaç neymiş? İhracat değerini artırmakmış diyeceğiz. Peki Türkiye ekonomisine atıfta bulunalım. İlk devalüasyon ne zaman yapıldı arkadaşlar? yedi Eylül bin dokuz yüz kırk altı yılında ilk devalüasyon yapıldı. Peki revalüasyon dediğimiz nedir? Bu da bunun tam tersidir. Yani yerli paranın değerinin artırılmasıdır arkadaşlar. Bunda amaç nedir? İthalatın artırılmasıdır. Bir ülkenin ithalatını artırmak gibi bir amacının olması için dış ticaretin ne vermesi lazım? Fazla vermesi lazım. O yüzden Türkiye'nin ilk revalüasyon diye bir tarihi yoktur arkadaşlar. Peki devalüasyonla ilgileneceğiz madem hep devalüasyon yapıyorsak biz. Devalüasyonun başarısından kastedilen şey ne? Devalüasyonun amacı neydi? İhracatı artırmaktı. Peki ben hangi koşullarda devalüasyon yaparsam ülkenin ihracatı artar, buna bakacağım arkadaşlar. Peki bunun için neye ihtiyacım var? Marshall-Lerner koşuluna ihtiyacım var. Peki Marshall-Lerner koşulu bana neyi anlatıyormuş demek ki? Ülkede yapılacak olan devalüasyonun hangi koşullar altında ihracatı artırıcı, dış ticareti olumlu etkileyeceğini bize anlatıyormuş sevgili arkadaşlar. Peki ne diyor bize Marshall-Lerner koşulu? Ülkelerin diyor ithalat esnekliğine ve ihracat esnekliğinin toplamına bakmamız lazım diyor. Eğer bu toplam birden büyükse ihracatı artırıcı etki yaratır. Neden arkadaşlar? Bu toplamın birden büyük olması ne demektir?
e, firmalar ve hane halkları ne yapmaktalar? Döviz kuru dengesizliğine tepki vermekteler. O yüzden döviz kurunda meydana gelen değişmeler ihracatı olumlu etkileyecek. Tersi olsaydı, esneklik birden büyük olsaydı veya sıfıra yakın olsaydı ne demektir bu? Tepki vermiyorum demektir. Dolayısıyla herhangi bir döviz kuru değişimine tepki vermiyorsa halk ve firmalar, bu da neye sebep olacaktır? Yapılan devalüasyonun hiçbir etki yaratmamasına sebep olacaktır. O yüzden devalüasyonun ne zaman yapılacağı bizim için oldukça önemliymiş. Ne zaman yapılırsa ihracatı artırıcı etki yaratıyormuş arkadaşlar. Esneklikler toplamı birden büyükse dış açığı azaltıcı etki, yani ihracatı artırıcı etki yaratır. Eğer tersi bir durum varsa ihracatı gitgide bir de azaltır arkadaşlar. Eğer esneklikler toplamı bire eşitse fark etmez dediğimiz durum karşımıza ne yapmaktadır? Ortaya çıkmaktadır arkadaşlar. Peki burada J eğrisinden bahsedeceğiz. J eğrisi bize neyi anlatmakta? Şimdi diyelim ki ülkelerin esneklikler toplamı birden büyükmüş ve devalüasyonda ihracatı artıracakmış. Yani hadi devalüasyon yapalım diyoruz. Devalüasyonu yaptığımız anda hemen sonuç vermez. Yani hemen tepki göstermez arkadaşlar. Bakın mesela şöyle bir T bir zamanında, T bir zamanında N X bir kadar ne var? Dış ticarette açık var arkadaşlar. Ve devalüasyonu T bir zamanında yaptığımda önce ne yapacaktır ekonomiye? Olumsuz etki yapacaktır. Sonra dış, dış ticaret açıkları maksimum seviyeye gelecek ve tekrardan ne yapmaya başlayacaktır? Azaltmaya başlayacaktır. Olumlu etkileyecektir. Ancak T dört zamanına geldiğimizde dış ticaret açığı <clears throat> kapanacaktır. Burada oluşan şekil J'ye benzediği için bunun adı ne olacak arkadaşlar? J eğrisi adını alacak. Peki neymiş demek ki J eğrisinin mantığı? Yapılan devalüasyonun etkilerinin belli bir gecikmeyle belli bir zaman içinde görülmesine ne diyormuşuz? J eğrisi adını veriyormuşuz sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim ödemeler bilançosuna. Ödemeler bilançosu önemli bir konudur. Genellikle nereden soru gelir? Uluslararası iktisattan soru gelir. Yani ödemeler bilançosunun kalemleriyle ilgili. Bunu uluslararası iktisatta zaten inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu an ödemeler bilançosunun tanımına bakalım. Öncelikle şunu söyleyelim. Ödemeler bilançosu daima dengededir. İçerisindeki hesaplar ne yapar? Açık verir arkadaşlar. Neyi gösterir bana ödemeler bilançosu? Bir ülkenin yerleşiklerinin diğer ülkelerle olan tüm ekonomik ilişkilerini ne yapacaktır bize? Gösterecektir. Neymiş? Tüm ekonomik ilişkilerinin kaydını gösteren hesaba ödemeler bilançosu adını veriyormuşuz. Yani Nasıl bir ticaret yaptığının önemi yok. Mal ticareti yapmış olabilirsin, hizmet ticareti yapmış olabilirsin. İstediğini yap. Daima nerede görülecektir bunlar? Ödemeler bilançosunda görülecektir arkadaşlar. Peki ödemeler bilançosu dengesinde karşımıza bir tane eğri çıkar. Önemli bir eğridir bu bizim için. Nedir o eğrinin adı? B P eğrisidir arkadaşlar. Şimdi B P eğrisi pozitif eğimli bir doğrudur. B P eğrisi neyi temsil eder? Üzerindeki her noktada ödemeler bilançosunun dengede olduğunu temsil eder arkadaşlar. Bakın belli bir faiz oranı ve gelir seviyesinde karşımıza ne çıkmaktaymış? Ödemeler bilançosunun dengesi çıkmaktaymış. Demek ki B P eğrisi nasıl eğimliymiş? Pozitif eğimliymiş diyeceğiz arkadaşlar. Peki B P eğrisinin solunda ne var, sağında ne var? Haydi gelin hep beraber ona bakalım. Mesela B P'nin sağında kalan bir noktayı alalım. Bakın Y sıfır gelir seviyesinden nereye gitmişiz? Y bir gelir seviyesine gitmişiz. Bu ne demektir? Sağa doğru gittikçe gelir artar. Artan gelir neyi getirir peşinde? İthalat artışını. Bu da neyi getirir arkadaşlar? Dış ticarette yani net ihracatta azalmayı gösterir. Yani B P eğrisinin sağında ithalat daha yüksek olduğu için ödemeler bilançosu ne verir diyeceğiz? Açık verir diyeceğiz arkadaşlar. Peki solunda kalan noktada o zaman bunun tam tersi durum cereyan edecektir. Yani gelirde bir azalış meydana geldiği için ithalatta azalış meydana gelecektir. Bu da ödemeler bilançosunda ne olduğunu, fazla olduğunu bize gösterecektir sevgili arkadaşlar. Demek ki olay neymiş? Sağında açık, solunda fazla varmış ödemeler bilançosu için söylüyoruz bunları. B P eğrisinin üç olası görünümünden bahsedeceğiz. Yani B P eğrisinin eğimini belirleyen şey ne, ondan bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. B P eğrisinin eğimini iki şey belirler. Bir, marjinal ithalat eğilimi küçük m arkadaşlar. Marjinal ithalat eğilimiyle doğru orantılıdır. Marjinal ithalat eğilimi arttıkça B P'de ne yapacaktır sevgili arkadaşlar? Dikleşecektir diyoruz. Peki başka ne etkiler? Sermaye hareketliliği etkiler. Bakın neymiş? Sermaye hareketliliğiymiş. Sermaye hareketliliği nedir sevgili arkadaşlar? Sermaye hareketliliği bir ülkede döviz alışverişlerinin, tahvil hisse senedi gibi varlıkların alışverişlerinin serbest olması ya da olmamasıdır. Şöyle düşünelim Türkiye için seksen yılına kadar, bin dokuz yüz seksen yılına kadar böyle bir serbestlik var mıydı Türkiye için? Yoktu arkadaşlar. Ne zaman geldi? yirmi dört Ocak kararlarıyla sermaye serbestliği geldi ve doksanlı yıllarda otuz iki sayılı kararla beraber tam serbest, e, halini aldı arkadaşlar. Peki burada Tam sermaye hareketliliği, sınırlı sermaye hareketliliği, sıfır sermaye hareketliliği gibi üç olası durumumuz var. Eğer sermaye hareketliliği tam olursa eğer bir ekonomide çizilecek B P eğrisi nasıl olmak zorunda arkadaşlar? Yatay olmak zorunda ki biz neyle ilgileneceğiz? Sadece bununla ilgileneceğiz. Diğer durumlar çünkü Ö S Y M'nin müfredatında yok arkadaşlar. Peki bunun diğer adı nedir arkadaşlar? Mundell-Fleming modelidir. Neymiş? Mundell ve Fleming amcalar ortaya attığı için Mundell-Fleming diyoruz. Peki sermaye hareketliliği yoksa bir ülkede, yani sıfırsa o zaman çizeceğimiz B P eğrisi nasıl olacaktır sevgili arkadaşlar? Dik olacaktır diyoruz. Peki sınırlı sermaye hareketliliği varsa o zaman B P eğrisi orijinal şeklini alacaktır. Yani pozitif eğimli olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani bu üçünü tek bir yerde toplayacak olursak tam sermaye hareketliliği yani Mundell-Fleming modeli durumunda yatay, dolayısıyla eğrinin solunda fazla sağında açık var diyoruz. Sermaye hareketliliği yoksa B P eğrisi dikey, eğrinin sağında açık solunda fazla var diyoruz. B P eğrisi pozitif eğimliyse zaten bundan bahsetmiştik. Bunun adı nedir? Sınırlı sermaye hareketliliğidir dedik sevgili arkadaşlar. Peki. Şimdi gelelim B P eğrisi sağa sola oynar mı? B P eğrisinin sağa sola oynaması için öncelikle ne olması lazım? Orijinal halinde, yani pozitif eğimli olması lazım arkadaşlar. Peki neye göre hareket edecektir B P eğrisi? B P eğrisini hareket ettiren şey reel döviz kurudur sevgili arkadaşlar. Eğer ülkede reel döviz kuru artarsa sağa kayacaktır. Reel döviz kuru azalırsa sola kayacaktır sevgili arkadaşlar. B P eğrisini hareket ettiren tek bir sebep varmış. O da neymiş? Reel döviz kuru. Arttıkça sağa kayıyormuş, azaldıkça sola kayıyormuş dedi. Şimdi gelelim en önemli konumuza. Mal, para ve döviz piyasalarında eşanlı denge. Biz bunu ne olarak biliriz? Hep I S L M B P modeli olarak biliriz. O zaman burada neyin derdine düşeceğiz? Bir ekonomide iç denge nasıl sağlanıyordu? İç denge I S eşit L M durumu iç dengeyi veriyordu. Dış denge ne olacaktır o zaman? İç ve dış denge I S L M B P üç eşitliğin sağlandığı duruma iç ve dış dengede mutluluk, huzur başlamıştır diyoruz sevgili kardeşlerim. Peki devam edelim. Burada demek ki arayacağım şey neymiş? Daima ekonomiyi nereye getirmem lazım? E noktasına getirmem. Yani dengeye getirmem lazım. Burada bakacağım şey neymiş? Herhangi bir politika sonucunda hep nereye gelmem lazım? Üç dengeye gelmem lazım. Ne demeye çalıştığımızı şu şekilde tek tek anlatalım. Tam sermaye hareketliliği olsun ekonomide ne demişti? Sadece bununla ilgileneceğiz demiştik. Ekonomide tam sermaye hareketliliği var ve talep yönlü politikalar uygulayacağız. Bakalım.
Burada soru kökünde dikkat edeceğimiz iki tane şey vardır. Mesela bu soru bize nasıl sorulur arkadaşlar? Der ki bir ekonomide tam sermaye hareketliliğinde sabit döviz kurunda genişletici maliye politikası uygulanırsa neler yaşanır? Şimdi o zaman benim için önemli bir bilgi var. Neymiş o da? Kur sisteminin sabit olması ya da olmamasıymış arkadaşlar. Şimdi biz bunu sabit kura göre sormuşlar. Sabit kura göre ne yapalım? Çözelim. Eğer sabit kur varsa dedik. Öncelikli olarak yapmamız gereken şey, öncelikli olarak yapmamız gereken şey üç eşitliği çizmek. Yatay bir B P gelir faiz ekseninde. Negatif I S, pozitif L M'yi çizdik. İ yıldız yani dünya faiz oranları yurt içi faiz oranlarına eşitlenmiştir sevgili arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Tam bu üç eşitliğin sağlandığı yerde dünya faiz oranları yurt içi faiz oranlarına ne yapmaktaymış? Eşitlenmekteymiş. Peki genişletici maliye politikası uygulayalım. Genişletici maliye politikası uyguladığımızda bakalım karşımıza ne çıkacak? I S eğrisini sağa kaydıralım bütünüyle. I S bir konumunda ne yaptı? Sağa kaydı. Ve yurt içi faiz oranları ne yaptı? Yükseldi. Çünkü ne demiştim? I S L M eşitliği neyi gösteriyordu bana arkadaşlar? Yurt içi dengesini gösteriyordu. Şurası da ilk dengemiz Y sıfır. O zaman yurt içi faizler yükseldi. Bakalım neler meydana gelecek. Yurt içi faizlerin yükselmesi yurt dışı faizleri yurt içi faizlerden küçük olmasına sebep oldu. Bir yerde ödemeler bilançosunun B P eğrisinin solunda kalan durumlarda ödemeler bilançosu ne verecekti sevgili arkadaşlar? Fazla verecekti. Peki ödemeler bilançosu şu an ne yapmakta? Fazla vermekte. Buradan yola çıkarak faizler yükseldiyse ülkeye sermaye girişi yaşanır mı? Yaşanır. Ne demektir sermaye girişi? Şimdi sen bir bireysin, ne yapmaya çalışıyorsun? Faizden para kazanmaya çalışıyorsun. En basitiyle anlatalım. Vadeli mevduat hesabına para yatıracaksın. Ne yapıyorsun? Los Angeles'ı karşılaştırıyorsun, Türkiye'yi karşılaştırıyorsun. Baktığın zaman hangisinde faizler yüksek? Türkiye'de. O zaman ben ne yaparım? Yatırımımı Türkiye üzerinden yaparım. Dolayısıyla herkes Türkiye'ye geleceği için biz buna ne diyoruz? Sermaye girişi yaşanır diyoruz arkadaşlar. Böyle bir durumda sermaye girişi yaşanacak. Yani döviz girişi artacak. Peki yerli para değerlenir mi, değersizleşir mi? Bakın bunu ayrımını yapamıyorsanız şu şekilde bir formül vereyim size. Reel döviz kuru İ yıldız bölü i'den oluşur. Yani dünya faizleriyle yurt içi faizlerin oranından oluşur.
Yurt içi faizlerin yükselmesi bakın döviz kurunu ne yapacaktır? Azaltacaktır. Döviz kurunun azalması ne demektir arkadaşlar? Yerli paranın değerlendiği anlamına gelecektir. Şimdi bakın yerli para ne yapmaya başladı? Değerli olmaya başladı. Artık ne yapılması lazım? Sabit kur sisteminde olduğumuz için Merkez Bankası'nın sahneye çıkıp, sahneye çıkıp olaya müdahale etmesi lazım. Bakın Merkez Bankası tam bu noktadan sonra ne yapacaktır? Sahneye çıkarak müdahale edecektir. Peki bu müdahalesi ne olacak? Nasıl olacak arkadaşlar? Şimdi yerli para şu an ne burada? Değerli. O zaman benim bir şeyi değersizleştirmem için ne yapmam lazım? Bollaştırmam lazım. O zaman piyasaya T L satacak. Bollaştıracak. Değersiz olan dövizi kıtlaştırmak için de piyasadan dövizi ne yapacaktır? Alacaktır. Demek ki Merkez Bankası'nın müdahale şekli piyasaya Türk lirası satıp döviz almasına ne diyormuşuz? Müdahale etti diyormuşuz. Peki piyasaya T L satmak ne demek? Para arzının artması demek. E, para arzının artması ne demek arkadaşlar? L M eğrisinin L M eğrisinin bir kez daha sağa kayması demektir. Şimdi ne oldu bir de? L M eğrisi sağa kaydı. Niye bak Merkez Bankası sonradan müdahale etti. Nereye kadar sağa kaydıracağız bunu? üç eşitliği yakalayana kadar arkadaşlar. Ve bunların sonucunda gelirde bir artış yaşandı mı? Gelirde bir artış yaşandı. Dolayısıyla politika etkili midir? Etkilidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın neye dikkat etmeniz lazım? sıfır, bir, iki durumlarını çizdik buraya. En son durumda gelir arttı mı azaldı mı buna bakıyoruz. Yani nihai sonuca bakıyoruz. Politika etkili ya da etkisiz diyebilmek için sevgili arkadaşlar. Peki burada yine başlığımız sabit kur başlığı. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Sabit kur başlığımız var. Bu kez ne uygulanmış? Genişletici para politikası uygulanmış. Sabit kurda genişletici para politikası uygulayacakmışız. Peki uygulayalım bakalım neler olacak. I S L M'yi çizdik. Bir dengesinde şurada neydi? Yurt içi faizler yurt dışı faiz oranlarına eşitti. Peki L M eğrisini sağa kaydırdık. L M eğrisi iki noktasına geldi. Yurt içi faizler ne yaptı? Düştü. Şimdi yurt içi faizlerin düşmesi ödemeler bilançosunda ne yarattı? Açık yarattı. Hemen hatırlayalım neydi sistemimiz? R eşittir I yıldız bölü i'ydi. Bunun düşmesi, yurt içi faizlerin düşmesi reel döviz kurunu ne yapar? Artırır. Artan reel döviz kuru neye sebep olacaktır?
Sevgili arkadaşlar? Yerli paranın değersizleşmesine sebep olacaktır. E, yerli paranın değersizleştiği bir yerde bu kez Merkez Bankası ne yapacak? Piyasaya döviz satacak, piyasadan T L'yi satın alacak arkadaşlar. E, dolayısıyla T L'yi satın alması ne demektir? T L alması ne demektir? Para arzının azalması demektir. Azalan para arzı L M'yi ne yapacaktır? Sola kaydıracaktır. L M tekrardan eski haline gelecek sevgili arkadaşlar. <clears throat> Ve Y bir konumunda eski dengesinde kalacak. Politika etkisizdir diyeceğiz bu duruma. Peki. Şimdi esnek döviz kuru sistemine geçelim. Esnek döviz kurunda yine yaptıklarımız aynı. Bir saniye. Esnek döviz kuruna geçeceğiz. Aynı soruları esnek döviz kuru için düşünüp çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi şurada yine yurt içi faizler yurt dışı faizlere nedir? Eşitlenmiştir. Öncelikli olarak I S bir, L M bir ve B P doğrumuzu ne yaptık? Çizdik arkadaşlar. Sonra ne uyguluyoruz? Genişletici maliye uyguladık. I S eğrisi sağa kaydı. Bakın faiz oranları R iki seviyesine yükseldi. Bu ne demek olacaktır? İlgilenelim. R eşittir I yıldız bölü I dedik. Burada faizlerin yükselmesi reel döviz kurunu düşürür. Reel döviz kurunun düşmesi de yerli parayı ne kılacaktır? Değerli kılacak. Şimdi yerli para, yerli para değerli. Faizler yüksek. O zaman ülkeye ne olacaktır? Sermaye girişi yaşanacaktır. Peki devam edelim. Yerli para değerliyse yerli mallar pahalıdır diyebilir miyim? Diyebilirim. Yerli mallar pahalı olduğu için ülkede ne artacaktır? İthalat artacaktır. Artan ithalat net ihracatı azaltacaktır. Net ihracatın azalması da I S eğrisini sola kaydıracaktır. I S gittiği gibi tekrardan eski yerine gelecek. Bu da gelir değişmediği için politika ne olacaktır? Etkisiz olarak karşımıza çıkacaktır. Y bir seviyesine geri döndü çünkü gayri safi milli hasılanın değeri. Bakın aradaki fark ne hocam? Aradaki fark şudur arkadaşlar. Yurt dışına döviz girişi artırır diyoruz ya şurada. Bundan sonra Merkez Bankası sahneye çıkıyor. İlerleyen sistemin ilerlememesine sebep veriyor arkadaşlar sabit döviz kurunda. Ama esnek döviz kurunda ne demiştik? Piyasadaki arz talep koşullarına göre belirlenir dediğimiz için bundan sonra ülkeye döviz kuru arttı, reel döviz kuru düştü veya yerli mallar pahalılaştı, ithalatı artırdı. Bu da I S eğrisini oynattı gibi ne yapabiliyoruz? Sonuçların hepsine gidebiliyoruz. Burada ekonomi kendiliğinden dengeye geliyor görünmez elle, ama öbüründe Merkez Bankası müdahale etmek zorunda kalıyor. Bakın bir de genişletici para politikasının sonuçlarına bakalım.
Aynı durumda genişletici para politikası uygulansaydı L M bir konumundan L M iki konumuna geldiğinde yeni dengemiz nerede sağlanacaktı? Düşük bir faiz oranında. Yurt içi faizlerin düşmesi neye sebep olacak sevgili arkadaşlar? Yurt içi faizlerin düşmesi reel döviz kurunun artmasına, yerli paranın değersizleşmesine, sermaye çıkışı yaşanıp yerli tahvil talebinin azalmasına sebep olacak. Peki yerli mallar ucuzlar mı? Evet ucuzlar. Bu da neyi artıracaktır? Ülkenin ihracat seviyesini artıracaktır. İhracatın artması da I S eğrisini ne yapacaktır? Sağa doğru kaydıracaktır diyoruz. Nereye kadar? üç eşitlik sağlanana kadar. Bakın Y üç dengesi nerede sağlandı artık? Artan bir gelir seviyesinde sağlandığı için politika nedir diyoruz burada? Etkilidir diyoruz sevgili arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebilir miyiz biz kısaca? Şunu söyleyebilir miyiz? Boş bir slide arıyorum. Evet, bulamadım arkadaşlar. Neyse, canım sağ olsun. Eğer ülkede sabit kur varsa, sabit kur varsa illaki politika öncesinde veya sonrasında L M ne yapmak zorunda? Oynamak zorunda. Eğer ülkede esnek kur varsa illaki ne olmak zorunda? I S eğrisi oynamak zorunda. O zaman şunu söyleyebilirim. Oynayan eğrinin tersi politikalar etkilidir diyebilirim sadece etkinlik sorarsa. Yani sabit kurda L M oynadığına göre hangi politika etkili? Maliye politikası etkili. Peki esnek kurda I S oynadığına göre hangi politika etkili? Para politikası etkilidir diyoruz. Çünkü bunlar gider tekrar geri yerine gelir oynadıkları için arkadaşlar. I S L M B F modeli böyle bir model. İktisat politikalarında imkansız üçleme veyahut da ne adını veriyorduk buna? Üçlü açmaz adını da veriyor idik arkadaşlar. İmkansız üçleme ya da üçlü açmaz ya da mümkün olmayan üçlü gibi. Bu bize neyi anlatır? Şimdi bir ekonomide ne uyguluyoruz? Biz politika uyguluyoruz. Bu politikaların hangilerinin etkili, hangilerinin etkisiz olduğunu ne yapmamız lazım? Görmemiz, duymamız, bilmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi üçlü açmazın derdi nedir? Şimdi üç köşeye üç tane politika yazdık. Tam sermaye hareketliliği, sabit kur ve bağımsız para politikası. Bize diyor ki üçünü de aynı anda uygulama şansın yok. Sen eğer tam sermaye hareketliliğini seçmişsen sabit kurla beraber bunu ne yapabilirsin? Uygulayabilirsin. Ara politika olarak da para kurulunu ne yapabilirsin? Seçebilirsin. Peki ya da diyor tam sermaye hareketliliğiyle bağımsız para politikasını da ne yapabilirsin? Uygulayabilirsin. Esnek kur sistemini araya koyabilirsin diyor arkadaşlar. Veyahut da Veyahut da neyi seçebilirsin? Yatay iki, yani sabit kur ve bağımsız para politikasını uygulamak zorundasın. Bakın üçünü birden uygulayamıyoruz. İki köşeyi uyguluyoruz. T S B dedik, yani Türkiye Savunma Bakanlığı olarak bu köşeleri ne yapmanız lazım? Kodlamanız lazım. O köşelerden gelir zaten. O üçünün uygulanmayacağını, herhangi ikisinin uygulanabileceğini ne yapmanız lazım? Bilmeniz lazım. Evet, dışa açık ekonomimiz böyleydi sevgili arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Diğer derste görüşmek üzere.